2006'dan beri eğitim sektöründeyim. Sosyoloji mezunuyum aynı zamanda. 2017'de psikoloji yüksek lisansımı da tamamladım. Aile danışmanlığı, çift terapisi, ergen, çocuk ve ergen terapisi, oyun terapisi eğitimlerimi tamamladım. Bunun gibi birçok tamamladığım eğitim var. Sınav kaygısı, sınav kaygısıyla başa çıkma becerileri. Dolayısıyla 2015'ten beridir de hem aile danışmanlığı alanında hem çocuk gelişimi ve eğitim alanında çalışmalarda bulunuyorum. 2021 Ağustos'tan beridir de Yüksekova'da Simurg Danışmanlık adı altında. Neden Simurg? Küllerinden yeniden doğuşu simgeliyor. Aslında anka kuşuna verdiğimiz diğer isim. Küllerinden yeniden doğuş olarak başladım ve çocuk ergen ailelerle beraber çalışıyorum. Bireysel danışmanlıkta bireyin kendini nasıl, kendi benliğini nasıl koruyacağı, kendi benliğini nasıl bulacağı, iç motivasyonunu, dış motivasyonunu nasıl sağlayacağı konularında yardımcı oluyorum. Aile kısmında işte karı koca ilişkileri, anne ve babanın çocukla ilişkisi, bunlar üzerine çalışmalar yapıyoruz. Eğitim kısmında özellikle okula adaptasyon, çocuğun dikkat ve odaklanmasını sağlamada, sonrasında çocukla ebeveyn arasındaki ilişki, çocukla öğretmen ya da çocukla eğitimcinin arasındaki ilişkiler üzerinde bizler çalışma gerçekleştiriyorum. YKS sürecinde birebir bireysel danışmanlık yapıyorum. Burada neler yapıyoruz? Bireysel danışmanlıkta aslında buna değinmek istiyorum özellikle. Neden? Çünkü ilk Yüksekova'ya geldiğimde şununla karşılaştım. 5. yılını dolduran çocuklarımız var. 6. yılını dolduran çocuklarımız var. Evet, bir hedefleri var, çok çalışıyorlar ama halen kaldıkları yerlerde sayıklamaya devam etmişler. Netler hiç artmamış. Dolayısıyla bu da psikolojik olarak bir kaygı oluşturmuş, sınav stresi oluşturmuş. Biz burada bireysel danışmanlıkta ilk başta kişiyi tanıyoruz. Kendisini ne kadar veriyor? Verimli ders çalışıyor mu? Verimli ders çalışma tekniklerinden hangisini biliyor? Envanterler uyguluyoruz. Bu envanterler sonucunda da öğrencinin grafiğini ortaya çıkarıyoruz. İşte içsel motivasyonu ne, dışsal motivasyonu ne, ebeveynle ilişkisi ne, kendisine inancı ne, derslerindeki başarı grafiğini birebir ortaya çıkarıyoruz. İşte derslerdeki grafik, başarı grafiği, matematiği yapamamasının sebebi ne?
Bunları ortaya çıkarıyoruz ve böylelikle öğrenci için bir profil oluşturuyoruz. Buradan yola başlıyoruz ve başarılı da oluyoruz. Özellikle zaten işin uzmanı olduğum için sınav kaygısı çok ön planda. Çünkü yüksek lisans tezimi de buradaki öğrencilerimizin üzerinde yazdım. YKS süreci ve sınav kaygısı üzerine. Sınav kaygısı alanında da uzman olduğum için burada öğrencilere bireysel olarak da sınav kaygısını nasıl yenebileceği, nasıl üstesinden gelebileceği ile alakalı eğitimler veriyorum. Birçok insan var, çabalıyor, bocalıyor hem bireysel olarak kendi kaygılarıyla, kendi hayat problemleriyle ama gidecek bir kapı bulamıyorlar ya da bir güven söz konusu. Çünkü bu alanda herkese güvenmediklerini de görebiliyorum. Bir kaygıları var. Gelsinler, önce bir bizimle tanışsınlar, bir çayımızı içsinler. Sonrasında da devamını getiririz diye düşünüyorum.